Elektrik, modern medeniyetin temel taşlarından biri. Peki ya elektrik hiç icat edilmeseydi? Ya da bizim kanalın deyimiyle ya olmasaydı? Bugün elektriğin olmadığı iki farklı dünyayı keşfedeceğiz. Distopik bir çöküş ve ütopik bir yeniden doğuş. Hazırsanız başlıyoruz. İlk senaryomuzda elektriğin olmadığı distopik bir dünyaya gidiyoruz. Elektrik olmadan sanayi devrimi yarıda kalmış. Fabrikalar çökmüş ve teknolojik gelişmeler durma noktasına gelmiş. Şehirler karanlık ve tehlikeli yerler haline dönüşmüş. İnsanlar gaz lambaları ve mumlarla aydınlanmaya çalışıyor. Ancak geceler hala korkutucu. Enerji kaynakları tükenmiş. Ellerinde sadece kömür ve odun kalmış. Ancak bu da çevre kirliliğini arttırmış. Ormanlar yok olmuş. Tarım alanları verimsizleşmiş ve kıtlık baş göstermiş. İnsanlar hayatta kalmak için birbirleriyle mücadele etmeye başlamış. Sağlık sistemi zaten çökmüş. Elektrik olmadığı için modern tıbbi cihazlar yok. Salgın hastalıklar kontrol edilemiyor ve insanlar ilkel yöntemlerle tedavi edilmeye çalışılıyor. Distopik bir dünyada insanlık karanlık bir geleceğe doğru ilerliyor. Bu kadar içimizin karardığı yeter bence. Şimdi ise elektriğin olmadığı ütopik bir dünyaya gidiyoruz. Bu dünyada insanlar doğayla uyum içinde yaşıyor. Elektrik olmadığı için sürdürülebilir enerji kaynaklarına yönelmişler. Rüzgar değirmenleri, su değirmenleri ve güneş enerjisi hayatı kolaylaştırıyor. Şehirler doğal malzemelerle inşa edilmiş. Yeşil alanlar şehirlerin bir parçası haline gelmiş. İnsanlar doğayla iç içe yaşıyor ve çevreye zarar vermeden hayatlarını sürdürüyor. Bu dünyada teknoloji doğayla uyumlu bir şekilde kullanılıyor. Topluluk ruhu ön planda. İnsanlar birbirine yardım ediyor ve dayanışma içinde yaşıyorlar. Eğitim, kültür, sanat hayatın vazgeçilmez bir parçası haline gelmiş. Bu ütopik dünyada insanlık doğayla uyum içinde huzurlu bir yaşam. Elektriğin olmadığı bir dünya iki farklı senaryoyu beraberinde getiriyor. Distopik bir çöküş veya ütopik bir yeniden doğuş. Peki sizce hangisi daha olası? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ya Olmasa kanalındaydınız.